Merhabalar sayın seyirciler. Siyasetin Yeniaçısı programında Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi İzmir İl Başkanı Fidan Boduroğlu ile tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz, sizler?
İyiyiz, çok sağ olun. İşte memleket gibi diyelim. <laughs>
Evet, memleket gibi. Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
Güzel bir cümle.
Şimdi geçen programda hani partiyle ilgili birazcık daha sizinle ilgili konuşmuştuk.
Hı hı. Konuşmuştuk. Doğru.
Hikayenizi dinlemiştik. Hatta orada şunu söylemiştik, hani toplumsal şiddet, siyasetin dili, ondan sonra bunun aşağıya sirayet etmesi, insanlar arasında da çatışma yaratması.
Evet, toplumsal çatışma. Evet. Hı hı.
Bununla ilgili de biraz konuşalım demiştik sizinle. Buradan başlayalım mı Fidan Hanım?
Tamam, başlayalım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bizler, yine söylüyorum, halkın mutfağından gelen insanlarız. Bizler böyle belli sahalarda uzmanlıkları olan insanlara hani belgeli, rakamlı, kavramlı bilgiler aktaracak insanlar değiliz. Biz halkın içindeyiz.
Hı hı.
Ve biz pek çok olayın bize yansımış halini size yine paylaşmak istiyoruz. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi olarak tabii ki tarımda, ekonomide, endüstride, en önemlisi eğitimde yapılabilecek, yapılması gereken doğru adımların hepsini programımıza dahil ettik. Ama bütün bunların öncesinde partimiz olarak, partili arkadaşlarımız olarak, ekip olarak üzerinde durduğumuz konu toplum deformasyonu, ahlaki çöküntü.
Hı. Evet.
Bu gerçekten bütün aslında yapılabilecek şu anda yaşamış olduğumuz karmaşanın altında yatan etken. Hatta ben sizlerin aracılığıyla izniniz olursa buradan bir çağrı da yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Değerli sosyologlarımız, antropologlarımız, etnologlarımız, avukatlarımız, pedagoglarımız, edebiyatçılarımız lütfen birlikte bir şeylerin başlangıcını yapalım.
Pedagoglarımız, eğitimcilerimiz.
Projelerimizi paylaşalım, bize yardımcı olun. Partimize yardımcı olun. Birlikte yapmamız gereken, atmamız gereken doğru adımları bulalım ve lütfen yapalım birlik halinde. Çünkü gerçekten toplum çatışma toplumu haline geldi.
Evet.
Ve şiddet had safhada. Tabii altında yatan nedenlere baktığımızda da çok basit nedenler. Bakın, toplum çatışmasının bu kadar rahat işlemesi, toplum böyle çatışır hale gelmesinin altında baktığımızda, irdelediğimizde iki tane cümle yatıyor biliyor musunuz? Bana göre.
Hı hı.
Nacizane. Birisi hayallerinizi ertelemeyin.
Hı.
İkincisi sen her şeyin en iyisine layıksın.
O çok trend şeyler bunlar. Çok, çok trend cümleler.
Şimdi bu iki cümle çok güzel cümle aslında. Hayallerinizi ertelemeyin. Bir insana söylenebilecek en güzel cümle.
Büyülü.
Ve çok doğru bir cümle. Ama Kime?
Hı.
Hangi şartlarda? Şimdi hayal bir insanın besler. Hayal bir insanı ileriye taşır.
Evet.
Hayal bir insana keşfettirir gibi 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 milyon tane örneklendirebiliriz. Ama hayal etmekle realiteye geçirmek arasında bazı şartlar söz konusu. En basit örneğiyle paranız vardır. Araba hayal ediyorsunuzdur. Ehliyetiniz olsun istiyorsunuzdur. Arabamla şöyle bir gezeyim, bir nefes alayım istiyorsunuzdur. O zaman ben size derim ki ya arkadaşım paran var.
Hı hı.
Aklında var o ehliyeti alacak. Niye erteliyorsun? Bu senin hayalin değil mi? Git al arabanı, bin gez. Bakın bu bunun karşılığıdır. Siz sadece hayallerinizi ertelemeyin deyip bırakırsanız ve ben hayalimde bir araba hayal edip de o param yoksa o arabayı almaya kalkarsam buyurun kaos oluşur.
Tabii.
Şimdi her işin en iyisine layıksın. Evet, insan olarak hepimiz her şeyin en iyisine layığız. Peki bunun kriteri ne? En iyinin kriteri nedir? Siz bu cümleyi insanlara aktardıktan sonra en iyi kriterleri telefon, araba, ev, kıyafet gibi koyarsanız, bir de marka üzerinden koyarsanız bu insanlar da kendilerine ait en iyileri bu metalarla eşleştirirse buyurun kaos.
Markalar bir de hani markalar üzerinden gidiyor. Evet.
Buyurun bozulma. Nedir? Zaaflar yukarıya çıkar. Rant dediğimiz olay arşa çıkar ve insanlar bu hayallerini ertelemeyip her şeyin en iyisine layık olduğunu düşündüğü noktada haksız kazançlara yönelir.
Evet.
Bu da ciddi anlamda deformasyonu, çöküntüyü oluşturur.
Tam da geldiğimiz nokta.
Yapabilirliğini sorgulayamayan insanlar bir sürü şeyi yapmaya çalışır. Eforunu çok daha doğru yerde kullanması gereken insanlar o doğru yerleri es geçip yanlış işlerle bir yerlerde olmaya çalışır. Ama bir taraftan da paranın yanlış değerlendirilmesi, gücün doğru olmayan yerlerde el değiştirmesi dışarıda kalan halkın ezilmesine neden olur. Günümüzde yaşadığımız gibi.
Evet, evet.
Yani bu ciddi bir deformasyon sonucuna götürür bizi ki nitekim de götürdü zaten. Çok küçük bir örnek vereceğim. Otobüste gidiyoruz, bir anne kız sohbeti var. Kızcağız annesine diyor ki işte önümüzdeki ay maaşımdan şu kadar gram yaparım, bir sonraki ay bu kadar gram. Çok hoş dinliyorsunuz, güzel tasarrufa gidiyor. Ama cümlenin sonu şöyle geliyor. İşte bilmem kaç ay sonra da şu marka telefonu alırım.
Hı, işte.
Döndüm yavrum dedim. O para için ter döküyorsun.
Hı hı.
Ter döküyorsun o para için.
Hani bu kadar yüksek bir rakam. Ve kızımın kurduğu cümle, ben en iyisine layık değil miyim? Şuranız acıyor. O kadar doğru bir şey söylüyor ki, evet sen pırıl pırıl bir genç kız olarak en iyisine layıksın ama bu en iyisi dediğin karşılığında dehşet para olan telefon olmamalı. Ben en iyisine layığım, temiz bir hava istiyorum.
Evet.
Ben en iyisine layığım, temiz yiyecek istiyorum.
Hı hı.
Nefes alabileceğim alan istiyorum. Etrafımda ağaçlar görmek istiyorum. Ayağım toprağa değmeli. Gibi gibi.
Değil mi? Meyveyi şöyle bir ağacından yemek istiyorum.
Yani ya da yediğim meyvenin hem tadını hem vitaminini hem bana katması gereken değerleri almak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu en iyinin karşılığı marka bir tişört, marka bir ayakkabı olmamalı. Şimdi geldiğimiz nokta.
Hı hı. Evet.
Havamız kirlenmiş, suyumuz kirlenmiş, yiyeceklerimiz işte yapay plastik hale almış, balıkta plastik oranları yükselmiş. Niçin? Hep bizim hatalarımız yüzünden. Neden? Çok daha fazla para kazanmak adına yapmış olduğumuz hilelerden, yapmış olduğumuz hatalardan, eksiklerden, sanayide bıraktığımız eksiklerden ve benzeri ve benzeri. Yani en iyisine layığız deyip deyip kendimizi hep dibe çekmişiz.
Evet.
Sonuç, hiç kimse hayaline ulaşmış olmuyor.
Ulaşamıyor evet ya, hani en alttaki de öyle, en üstteki de öyle. Hep şey derim yani, çalışırken özellikle beyaz yaka için çalışıyorsun, tüketiyorsun
Evet.
ve inanılmaz çalışıyorsun. Mesai saatin diye bir şey yok ama neden yapıyorsun?
Evet.
Bunu birileri çocuklarını daha iyi okullarda okutabilsin.
Hı hı.
Birileri daha güzel evlerde yaşayabilsin.
Evet.
Birileri daha konforlu bir yaşam elde edebilsin diye senin önüne daha bir işte kotalar konuyor.
Değil mi?
İşte primler, bilmem neler, onlar bunlar konuyor ve sen yaşamını aslında birileri daha iyi olabilsin diye kendin de dahil, kendin için de bunu işte dediğiniz gibi en iyisine layığım, şu marka olsun, telefonum şöyle olsun, arabam böyle olsun derken aslında hayat tükeniyor, gidiyor, bitiyor.
Hı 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 hı. Ve elde ettiğinizin sonu da gelmiyor. Mesela en iyisine layığım, hayalimi ertelemeyeceğim. İşte atıyorum arabamı aldım. Bir sene sonra bir üst model çıktı.
Hı hı. Sonu yok, sonu yok işte, hiç yok.
Sonu yok. Ama benim hayalim güzel resim yapmak. Yapabiliyorsam, o tuvalin karşısına oturmaksa işte gerçekleşecek olan hayal odur bence.
Hı. Değil mi? Evet.
Yani bugün atıyorum 1000 lirayla ayağınıza bir ayakkabı alabilecekken ve aynı süre kullanabilecekken 10 bin, 15 bin verip bir ayakkabı almak ne hayaldir, ertelenecek hayaldir, ne de en iyisine layık cümlesinin karşılığıdır.
Ay.
İnsanlarımız gerçekten burada kendilerine en büyük hatayı yapıyorlar.
Hı hı.
Kendilerine yapıyorlar. Bir kere o paraları kazanmak için işte lüks bir yerde yemek yiyebilmek, iyi bir yerde, iyi bir yerin de ölçüsünü bu arada farklı tutmak lazım. Tatil yapabilmek, birilerine kendini hizmet ettirmek için ciddi paralar kazanmak adına yanlış işler yapıyor.
Evet, evet.
Yani maliyet hesabıyla doğru orantılı 100 liralık malı 500 liraya sana satmaya çalışıyor ve senin cebinden 400'ünü fazladan alıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Diğerinin cebinden o 400'ü tamamlıyorsunuz, diğerinin cebinden tamamlıyorsunuz. Bir diğeri geliyor gene benim cebimden tamamlıyor. O zaman benim burada yapmış olduğum hile burada ya da yüksek kazanç nerede? Hiçbir yerde.
Hı hı. Evet.
Şimdi böyle bir yanılgının da içindeyiz. Belediyeler de bu şekilde değil mi? Belediyelere son dönemlerde bakıldığında, burada hiç kimse kızmasın bana, işin dürüstü bu. Halk olarak ben bunu görüyorum ve söylüyorum. Belediyeler bugün bir hizmet merci olarak değil, rant kapısı olarak görülüyor. Bugün belediye başkanlığı için insanlar milyon döküyor. Niye kardeşim? Sen bir beldenin eksiğiyle, gediğiyle, yapılanmasıyla, parkıyla, bahçesiyle, altyapısıyla gelişmesi adına hizmet verecek olan kişisin.
Hı hı.
Buraya hizmet için geliyorsun ve temsil ettiğin beldenin altyapı sorununu çözmen lazım, yol sorununu çözmen lazım, kentleşme sorunu ve benzeri bir milyon tane görevin var. Sen görev için geliyorsun, çalışmak için geliyorsun ama para verip geliyorsun. Niye? Çünkü oradan bir rant söz konusu. Seninle birlikte yanındaki insanlar, seni teşvik eden insanlar.
Hı hı.
Peki senin şimdi milyonlar döküp geldiğin makamda o milyonları bulman lazım. Hiç kusura bakmayın, gerçeğimiz bu.
Tabii ticaret olarak bakıldığında elbette ki öyle.
Tabii ki. Milyonları bulmak için buralarda bir şeyler yapmak zorunda kalıyorsun. Buralardan o milyonları bir şekilde buraya tekrar aktarıyorsun.
Bir yatırım yapıyorsun çünkü o yatırımı da evet.
Ha, karşılığını alacaksın. Şimdi buradan aldığın o tarafta eksildi. Buradakinden alıyor burası da. Burası da oradan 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 derken çak gene aynı yere dönüyor. O zaman burayı hiç verme. Oradan da al, oradan da oradan. Herkes yerinde kalsın. Şimdi
Doğru.
düşünün, ben sizin yanınıza oturmak için 5 lira harcadım. O 5 lirayı sizden çıkartıyorum. Sizden çıkan 5 lirayı oradan çıkartıyorsunuz. Oradan çıkartıyor, oradan çıkartıyor. Gene bu en sondaki benden çıkartıyor. O zaman ben bu 5 lirayı hiç vermeyeyim. Sizden de almayayım. O da almasın, o da almasın. Herkesin 5 lirası cebinde kalsın.
Değil mi?
Şimdi böyle de bir durum söz konusu. Haliyle bu karmaşa olunca şiddetle çoğalıyor.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Toplumsal şiddetle çoğalıyor.
O yukarıdaki o dediğiniz kaos, karışıklık, işte yatırım yapma, para üzerine, rant üzerine kurulu her şey aşağıya da sirayet ediyor.
Hı hı. Tabii ki sirayet ediyor.
O zaman şöyle sorayım size.
Şimdi ülkemizin durumu ortada.
Evet.
Dışarıya falan hiç girmiyorum. Dünya şeyine hiç girmiyorum.
Önce kendimiz.
Girdik mi çıkamayacağız zaten.
<laughs> Önce kendimiz, önce kapımızın önü.
Şimdi muhalefet partileri olarak yahut da tüm siyasi partiler diyelim. Şimdi, iklim krizi var ülkemizde.
Hı hı.
Sıcaklardan zaten hepimiz muzdaribiz.
Evet.
Yangınlar bir taraftan var. Emeklilerin sorunları bir taraftan.
Evet.
Öğrencilerin sorunları, barınma sorunu. Bir sürü sorun var. Çiftçilerin sorunları. Sizce şu ortamda yeterince bunlara değinilebiliyor mu? Yoksa hani bu sorunlar birazcık daha hani geriye mi itildi şu anda? Ne dersiniz? Hani hem siyasi parti olarak sizin de görüşünüzü merak ediyorum.
Şimdi bakın. Hı hı.
Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi olarak.
Hı hı. Şimdi şöyle izah edeyim. İlk önce halk olarak baktığımızda son 10 yıllardır eğitim, tarım, emekli maaşları, iklim ve benzeri pek çok konunun hala daha aynı gündemde gittiğini görüyoruz.
Evet.
Çözülemediğini görüyoruz. Çözülemiyorsa demek ki birileri görevini yapmıyor. Şimdi toplumsal şiddeti düşünüyorsunuz. Yukarıya bakıyorsunuz. Bakın çok önceleri ben çocukluğumda hatırlarım. Siyasi parti liderleri bir araya gelir, televizyon programlarında sohbet ederlerdi.
Evet, evet. Ki bu çok da uzun zaman değil aslında.
Evet değil tabii. Yani konuşurlardı. Karşıt görüşleri vardı, kavgaları vardı, tartışmaları vardı, rekabetleri vardı. Ama ona rağmen bu insanlar bir araya geldiklerinde saygı çerçevesinde
Üslupları vardı ya.
güzel bir üslupla konuşurlardı.
Hı hı.
Tartışırlardı da, kavga da ederlerdi ama anlaşılabilir, saygıyla karşılanabilir ve dinlenebilir konuşmalardı bunlar.
Evet.
Ve yine bu liderler halkıyla iletişime geçtiğinde de kendilerine olan saygılarından mıydı, taşıdıkları misyonun getirisinden miydi, halklarına gerçekten saygı duyduğundan mıydı ya da hepsi birden miydi bilemiyorum. Yine halkına karşı da son derece saygılıydı. Ve bu kadar kopuk, bu kadar arada duvar yoktu.
Evet.
Şimdi son dönemde bakıyorsunuz, yukarıdaki seslere, konuşmalara, hallere, tavırlara, kavgalar seviyesiz, konuşmalar seviyesiz, kurulan cümleler, aman Allah'ım dedirtecek cümleler. Peki şimdi sizi temsil eden insanların Bu çerçevede bu görüntüyü sergileyen insanların örnek teşkil ettiği toplumun nereye gidebileceğini düşünüyor musunuz? İşte bu noktaya.
Evet.
İşte bu noktaya. Kimsenin kimseye şu anda tahammülü yok. Kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes de bir benim dediğim.
Hı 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 hı.
Ve çirkince ithamlar, çirkince konuşmalar, çirkince uyarılar.
Hı hı.
Yani örseleyerek. İnsanlar eskiden de birbirini uyarıyordu. Ama bu kadar örseleyerek, yok sayarak ya da ikincil bir tavır takınarak değil.
Evet.
Ama şimdi yukarıya bakıyorsunuz, yukarıdaki konuşmalarda. Yani özellikle siyasi parti liderlerinden, siyasi temsilcilerin hangi kademesine bakarsanız bakın. Çirkin çirkin üsluplar, çirkin çirkin kelimeler, hoş olmayan cümleler.
Ergen gibi hani birazcık daha.
Evet, böyle itici, örseleyici, yoksa hiç aşağılayıcı.
Hı hı.
Sen bunu yapamazsın.
Bir de devlet kurumlarına da şey yok artık hani.
Sirayet ediyor tabii. Şimdi eskiden devlet kurumlarına gittiğinizde tamam bir memur zihniyeti, yanlışlıklar, aksaklıklar, ağırlıklar söz konusuydu. Bunu kimse inkar edemez. Ama yine de bir hiyerarşi, bir edep vardı.
Hı hı.
Bir saygı vardı. Şimdi gidiyorsunuz devlet kurumlarına, yani oradaki yetkili, tabii hepsini tenzih ederim. Burada işini çok iyi yapan, saygı çerçevesinde vatandaşa çok çok iyi davranan arkadaşlarımız var.
Yok yok, evet.
Onları asla tenzih ederim. Ama öyle görevli arkadaşlarla karşılaşıyorsunuz ki abi yeter diyorsunuz ya.
Hı hı.
Biz nereye gidiyoruz? Sen benimle bu şekilde konuşma hakkını sana kim veriyor? Ben vatandaşım. Ve sen benim işimi yapmak için oradasın.
Oradasın.
Ama öte yandan bakıyorsunuz, vatandaş kısmına geliyorsunuz. Bakın şimdi başka boyutu da var burada. Şimdi çelişki sadece orada bitmiyor. Buradaki görevli arkadaşınız prosedür içerisinde elinden geleni yapmaya çalışırken bu taraftaki vatandaş işi hızlı olsun ya da işte o anda prosedürü anlamıyor, dinlemiyor. Bu sefer dönüyor diyor ki ben vatandaşım, sen benim işimi yapmak için oradasın. Evet de bunu inkar eden yok. O insan bunu yapmaya çalışıyor. Ve sana anlatmak istediği bir şey var. İşinin olmama nedeni var. Bunu da vatandaş dinlemiyor.
Hı hı.
Hadi bu sefer kaos. Şimdi memura mı kızalım, vatandaşa mı kızalım?
Hı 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 hı.
İki olay yaşanıyor. Birinde bakıyorsunuz %100 memur haklı, vatandaş zıvanadan çıkmış. Ama birinde bakıyorsunuz vatandaş edebiyle gelmiş, işini yaptırmaya çalışıyor. Karşısında öyle bir görevli arkadaş bulmuş ki.
Evet.
Ha şimdi gerçekten büyük bir kaos. Ve şiddet yukarıdan başlayarak tabana doğru yıldırım hızıyla düşüyor.
Evet, çok hızlandı bir de bu, yani direkt şey yapıyor. Burada da <laughs> o en başta yaptığınız çağrı bence çok çok önemli. Yani artık bu toplumdaki işte sosyologlar, pedagoglar, eğitimciler, edebiyatçılar, aydınlar diyelim hani.
Evet, hukukçular, aydın kesim, özellikle toplum bilim üzerine eğitim almış, ihtisas yapmış arkadaşlarımız birlikte
Evet, herkesin elini taşın altına koyup hep beraber hani bu toplumda neler oluyor, bunlar nasıl düzeltilebilir, ne yapmak gerekiyor? Bunları bir irdelemek gerekiyor.
gerekiyor. Yani bu şart. Şimdi baktığınızda aslında bunu da nasıl bu hale geldiğimizi de görüyoruz. Demin bahsettiğimiz iki cümlenin dışında kavramlar bize o kadar içi boşaltılarak verildi ki birey olma, özgür olma, ego, benlik, annelik.
Ya.
Yani benim dönemimde özellikle hep kendimize örnek veriyoruz. Çünkü biz halkız, yani bize yansıyanı ortaya döküyoruz. Benim dönemimde, benim çocuklarım küçükken annelere o kadar çok şey empoze edildi ki işte hiyerarşi yok, disiplin yok, çocuk odaklı. İyi de bunun bir sınırı olmalıymış.
Evet.
Bir kere anne çocukla arkadaş olmamalıymış.
Hı hı.
Yani onların anlattığı şekilde çocuğa anlayışlı davranmak, çocuğu anlamaya çalışmak, çocuğun artılarını ön plana çıkarmak başka bir şeymiş.
Hı hı.
Körü körüne ana çocuk arkadaşlığı çok başka bir şeymiş.
Evet.
Şimdi bize bunu böyle anlatmadılar ama biz de anlamak için uğraşmamışız demek ki. O da bizim eksiğimiz. Toplumun <laughs> eksiği. Yani bu bir örneği.
Evet, evet, doğru.
Şimdi ben çocukken toplu taşımaya bindirildiğimde İstanbul'da özellikle ya kucağa alınırdım ya ayağa kaldırılırdım.
Hı hı.
Şimdi ben 3-5'li yaşlardan itibaren ne anladım? Toplu taşımaya bindiğimde bir büyük geldiğinde ayağa kaldırılmalıyım.
Hı hı.
Bunu anlıyorum. Şimdi benim 30'lu yaşlarımda sabah ve akşam olmak üzere iki defa toplu taşıma kullanıyorum. Benim jenerasyonum anne 3 yaşında çocuğunu oturtmuş ya da 5 yaşında. Hanımefendi diyorsun, ben onun biletini aldım. Şimdi buradaki çocuk ne anlıyor? Ha, bu koltuğun ödemesini yaptıysam, işte şimdi akbil basılıyor.
Ben parayla satın aldım.
Ha, demek ki kalkmayacağım.
Hı hı.
Bu çocuk 13 yaşına girdiğinde kalkmayınca biz kızıyoruz. Vay gençler saygısız kalkmıyorlar. Abi 3 yaşında kaldırılmadı ki bu çocuk. 5 yaşında kaldırılmadı bu çocuk.
Öğretilmedi o çünkü ona.
Evet. Hani kavramları hemen kabul ettik.
Hı hı.
Hiç irdelemedik, tartışmadık. Şiddeti az önce demiştik. Şimdi yine bir kadın cinayetimiz var.
Evet.
Tabii ki canımız yanıyor. Gerçekten üzülüyoruz. Artık yeter diyoruz. Ama bu haberlerin hani bu olaylar olduğunda alınıp değerlendirme şekli beni gerçekten çok düşündürüyor.
Hı hı.
Tamam, bir kadın cinayeti, bu asla es geçilecek, önemsizleştirecek ya da önemsizmiş gibi görülecek bir olay değil.
Değil tabii ki.
Asla değil.
Ki günde kaç tane kadın katlediliyor bu ülkede?
Kabul edilebilirliği yok. Fakat bu şekilde köpürterek sen bunu lanse edersen toplumu başka yerlere de sürüklersin.
Evet, pornografik artık çok detaylı.
Şimdi hem pornografik detayları Hem de bu işin normalleştirip yapılabilirliğini yukarıya çekersin.
Hı hı.
Böyle yansıyor çünkü halkına. Bakın orada bir olay yaşanmış. Burada biz nedenlerin haklılığını tartışmıyoruz kesinlikle.
Hı hı.
Ama öyle ama böyle bir kadının, bir insanın hayatı son bulmuş.
Evet.
Bu dehşet verici bir olay. Fakat siz bunu doğru bir şekilde lanse etmezseniz bugün o evde yaşanan benzer bir durum bir evde daha yaşanıyordur mutlaka.
Hı hı.
Şimdi bu kadının katledilişini, bu vahşeti siz bu şekilde köpürtürseniz ben üzülürüm, siz üzülürsünüz. Ama diğer bir vatandaş iyi olmuş diyecek.
Evet.
Çünkü ona benzer bir olayın içinde bir başka vatandaş diyecek ki ay bunun sonucu kolaymış, bak adam öldürmüş, ben de öldürürüm.
Tabii tabii.
Öldür kurtul.
Yani tetikleyebilir.
Bak bak yapmışlar. Şimdi bu bir sürü şu anda beni dinleyen insan ya saçma saçma konuşuyor falan diyecek ama gerçeğimiz bu. Biz toplumsal olayları lanse ederken altını üstünü düşünmüyoruz. Toplumda bırakacağı etkiyi gerçekten düşünmüyoruz.
Hı hı.
Bir dönem biliyorsunuz mafya filmleri furyası vardı.
Tabii.
Çocuklarımızın hepsi mafyavari geziyor. Ve şimdi bakıyorsunuz pek çok kıyı şeritlerinden özellikle diyelim bir vatandaşımız aileden mal varlığı var, çalışmış, çabalamış, belli bir rakam oluşturmuş, gitmiş bir kıyı sahilinde ufak bir restoran açmış.
Elde tesbih.
Hani hem hayatını idame ettirecek, hem şey yapacak, bir bakıyorsunuz birileri gelip çöküyor.
Çöküyor. Hı hı.
Şimdi, bu normal değil. Ve bunu hak görüyor kendinde.
Evet.
Ama biz bunu normalleştirdik. Önceden dostluk vardı. Bizler karma toplumun çocuklarıyız. Sokakta oynayan çocuklarız. Kızlı erkekli çok rahat hani oynamış insanlarız. Ve o dönemlerde böyle sevgililikler, aşklar, ikili aşklar bilmem ne çok nadir yaşanan şeyler. Çünkü dostluk çok ön plandaydı.
Evet.
Hayata dair işte kavgaları, dövüşleri paylaşıyorduk. İşte ne bileyim sokakta oyunu paylaşıyorduk ve benzeri ve benzeri. Ama son dönemde bir baktık. Böyle bir kadın erkek ayrımı hani insan olmaktan çıkartılıp ondan sonra ilişkiler hep ikili ilişkilere indirgendi.
Hı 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 hı.
Aşk dediğimiz kavram anaokullarına indi. Ana sınıfından oğlunuz geliyor, ana sınıfından kızınız geliyor. Ali bana aşıkmış. Hayır, siz Ali ile arkadaşsınız.
Hı hı.
Ben Seda'yı seviyorum. Hayır, siz Seda ile arkadaşsınız. Aşk böyle bir şey değil. Ha sonra devamı, devamı, devamı. Ne oldu ortaokul lise yıllarında 3 günlük 5 günlük aşklar. 3 günlük 5 günlük. Hayır, bunlar aşk değil arkadaşlar. İzin verin kendinize.
Evet.
Yani karşı cinsin bir arada yaşayabileceği tek duygu aşk olamaz. Ondan sonra dizi film furyaları ikili üçlü ilişkilere, üçgenlere geçti. Şimdi toplumda bir üçgen furyası.
O onlar. Evet.
Kadın programları Çatışmalara sevk ediyor sizi.
Hı hı.
Birbiriyle yarışmaya, birbirinin yaptığını beğenmemeye, tepeden bakmaya itiyor ve subliminal mesaj dedikleri olay ne kadar gerçekçi değil bilmiyorum ama artık şüphelenmeye başladım. Resmen bilinçaltınıza enjekte ediyorlar. Hayır, hiçbir şeyi beğenmeyeceksin, hiçbir şeyi beğenmeyeceksin.
Tabii ya, evet.
Mutlaka bir üstünlük sağla, bir kabahat bul. Bakın gidin market sırasında bile, alışveriş yaparken bile böyle bir çabamız var. Bir şey söyleme, dikte etme, beğenmeme, bir dediğini yaptırma, tenkit etme ihtiyacı hissediyoruz böyle.
Hı hı.
Uyuşturucu krizine girer gibi insanlarla bir şekilde bir örseleme krizine giriyoruz resmen.
Belki de artık hani ben varım demenin bir şekli gibi olmaya başladı bu insanlarda.
Evet, ben varım. Bakın bu da aslında bu cümleyi de eklemem lazım. Ben bunu düşünmemiştim. Bunun üzerine düşünebiliriz. Ben varım. Evet ama nerede, ne şekilde varsın?
Hı hı. Evet.
Hani hayallerini erteleme olayı gibi ben varım. Her şeyin en iyisine layıksın gibi. Evet, evet doğru, ben varım. Ben varım ama nerede, ne kadar olmalıyım?
Bunu ne şekilde? Evet.
Ne şekilde olmalıyım? Yani Fidan kimdir, ne yapabilir, neyi güzel yapar?
Hı hı.
Atıyorum çok iyi yemek yapabiliyorsa yemeğimle varım. Olabilir. İlla bir yerde bir şey söyleyerek ya da birilerini örseleyerek olmak zorunda değilim. Olmamalıyız zaten.
İşte o empoze ediliyor ama artık yani hem medya hem sosyal medya bunlar çok etkiliyor.
Maalesef. İşte en büyük problemimiz burada. O yüzden tekrar söylüyorum. Biz Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi olarak şuna inanıyoruz. Bugün tarımdaki, ekonomideki, endüstrideki, hatta eğitimdeki sorunlar, bu işin ehli insanlarla oturulup güzel planlamalar yapıldığında belki bir hafta 10 günlük süreçlerde alınacak kararlarla, atılacak adımlarla toparlanabilecek şeyler, çözülebilecek olaylar.
Hı hı hı.
Çünkü biz bir hazine içindeyiz.
Doğru söylüyorsun.
Yani bu ülke kapağı açık bir hazine.
Hı hı.
Hani hazinenin içinde doğduğumuz için farkında değiliz elimizdekinin ama gerçekten bir hazinedeyiz. Bunlar aşılamayacak sorunlar değil. Tabii ki Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi olarak biz de bu bütün hayatın her alanındaki problemlerle ilgili çözümlerimiz var, yaptırımlarımız var, planlarımız, projelerimiz var. Ama emin olun önceliğimiz toplum deformasyonu, ahlaki çöküntü.
Evet.
O yüzden tekrar söylüyorum. Güzel ülkenin güzel insanların içinde duyarlı olan sosyologlarımız, antropologlarımız, hukukçularımız, edebiyatçılarımız, psikologlarımız ve pedagoglarımız. Lütfen birlikte bir şeyler yapalım. Kaybedecek çok şeyimiz var. Çok şey kaybettik.
Hı hı hı.
Daha da kaybedecek çok şeyimiz var. Ama hiçbirisi imkansız değil. Evet, biz planları hemen birden alt edemeyebiliriz. Pek çok şeye son veremeyebiliriz ama çocuklarımıza zaman kazandırıp alan açarız.
Başlamak lazım.
Çocuklarımız da önderliğimizde tuttuğumuz ışıkta iyisini yaparlar diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çok güzel. Programı da böyle kapatalım. Süremizin de sonuna geldik.
Tamamdır.
Çok güzel aslında. Sizinle sohbet etmek de çok keyifli. Şeyde takıldım kaldım ben.
Benim için de çok büyük keyif. Benim için de çok keyif.
Bu hani dediniz ya, hayattan keyif almak, hani bir tuval önünüzde resim yapmak.
Evet.
Orada böyle bir gülümsedim, bir tebessüm ettim. <laughs> Orada bir kaldım ben.
Evet. Şimdi ben hayal bu olmalı. Yani 10 bin liralık mont giymek olmamalı.
Evet. Evet. Çok,
Evinizde bir koltuğunuz varken kullanılır halde tertemiz, yırtığı, kırığı yokken ikinci bir koltuk almak olmamalı.
değil mi?
Yani müzik olmalı.
Bu kadar da tüketmemeliyiz belki.
Gerek yok. Şu anda bakın oturabiliyoruz.
Doğru. Hı hı.
Yırtık değil, kırık değil.
Yeterli. O mis gibi.
Oturabiliyoruz.
Hı hı.
O zaman niye bir üst modeli çıkmış o benim evime? Abi yakışır yakışmaz diye bir şey yok da. Hani sana hizmet etmekle yükümlü bir eşya.
Hı hı.
Bence sana güzel bir çiçek daha çok yakışır. Yani çiçekli bir bahçe daha çok yakışır.
Ah, mis gibi. Ne güzel.
Temiz hava daha çok yakışır.
<chuckles> Evet.
Şimdi bakın şurada koridor, sahil dibimizde.
Aha.
Gidelim oturalım. Ne kadar keyif alabileceğiz? Leş gibi deniz. Kokuyor.
Kokuyor. Evet, doğru.
İşte sana yakışan bu olmalı.
Hı hı.
Duru bir su. Evinde koltuğun zaten var.
Değil mi?
Yani
<chuckles> Peki. Çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar önümüzdeki programda tekrar birlikte oluruz zaten.
İnşallah. Olur.
Evet, sayın seyirciler, programımızın ve süremizin sonuna geldik. Hatta birazcık da uzattık biz Fidan Hanım'la birlikte. <laughs> Kanalımızı beğenip abone olursanız eğer çok mutlu oluruz. Bu bizim için önemli. Ben bazen bunu unutabiliyorum ama tekrar hatırlatmış olayım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.